Merhaba, ben matematik öğretmeniniz Erkan Hoca. Adı Dümenden ama kendisi iddialı olan kanalımız Dümenden Matematik'te yine birlikteyiz gençler. Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler yine bir videoda sizler için buluştuk. Bugünkü konumuz veri analizi. Yani bugün ne yapacağız? Bugün birazcık grafiklerle ilgili çalışacağız. Tabii ki her zamanki gibi ben ekranımı paylaşayım. Lütfen siz de bu arada beğenip abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenilerinizi arttırın. Evet, hadi bakalım başlayalım. Ekranımıza ne gelecek? Evet, ilk tanımımız ekrana geldi. Çizgi grafiği, yani grafiklerle ilgileneceğiz. Birincisi çizgi grafiği, ikincisi sütun grafiği, üçüncüsü daire grafiği. Aslında daire grafiğini 7. sınıfta işlediniz ama bu konunun önemli bir parçası olduğu için biz de doğal olarak yine daire grafiğini de işleyeceğiz. Şimdi birinci tanımımızda çizgi grafiği var. Çizgi grafiği istatistiksel temsil birimlerinden biridir. Yani bizim grafiklerle istatistikte kullandığımız aslında bir grafik türüdür. Verilerin yatay ve dikey eksenlerdeki karşılıklarını gösteren noktaların çizgilerle birleştirilmesiyle oluşturulan grafiklere çizgi grafiği denir. Bakın işte burada görüyor musunuz? 2013 zaman, 2014, 2015 buraya. Boylar da burada. Elif ve Emre'nin boyları gördüğünüz gibi. İşte şuradan baktığınızda Elif 2013'te 90 santimmiş, 2014'te 100 santim olmuş, 2015'te 110 santim olmuş ve böylelikle boyunun değişimini buradan takip edebiliyor. Bakın çizgi grafiği bizim için önemli şeylerden bir tanesi bu. Yani çizgi grafiği nedir dediğinde, nerelerde kullanılır dediğinde değerler arasındaki değişimi en iyi gösteren grafik türü budur. Yani bu nerede? Mesela dolar nasıl artıyor? Enflasyon nasıl artıyor? Bunları kolaylıkla görebilirsiniz. Onun için ekonomideki en çok kullanılan grafik türlerinden biridir. Mesela bir yerde üretilen buğday miktarı artmış mı, azalmış mı? Bunun değişimini en iyi burada takip edebilirsin. Tabii ki en çok kullanılan yerlerden bir tanesi de meteoroloji. Havanın sıcaklığı arttı mı, azaldı mı? Burada kolaylıkla çizgi grafiğini görebilirsin. Şimdi çizgi grafiğimizin uygulamasında nelerimiz var buna bakalım. Evet, örneğimizde hadi bu tabloyu biz dolduralım diye boş aldım ben bunu. Şimdi burada bakın günler burada. Çizgi grafiğiyle bu verileri dolduralım. Şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Dikkat ederseniz burada hava sıcaklığı var. Şimdi öğretmenim burası birden başlamıyor.
böyle gitmiyor, nedir buradaki durum dediğinizde bu sol taraftaki sıcaklık değerleri sizin en kolay işaretleyebileceğiniz verilere uygun seçilir. Onun için bakın adam ne güzel burayı böyle 2, 4, 6, 8, 12'ler var ya, o da zaten kolay olsun diye bunu yapmış. Onun için sen şimdi pazartesi günü gidip bak hemen buradan neyi işaretleyebilirsin? 8'i işaretleyebilirsin. Sonra salıda kaça çıkarsın? Salıda 12'ye çıkarsın. Çarşambada 14'e çıkmışız. Hemen bak çarşambanın hizasına 14'ü aldım. Sonra perşembede 6'ya kadar düşecekmişiz. Sonra cumada buradan da kaça düşecekmişiz? 4'e düştük, işte oldu. Şimdi bunları ne yapacağız? Bunları böyle birleştireceğiz. İşte bunları böyle birleştirdiğimizde oluşturduğumuz çizgilerle oluşan bu grafik çizgi grafiği ismini alıyor. İsterseniz tabii bunu genellikle kareli kağıtlarda yaptıkları için böyle buralara uzantılarını da ne yapabilirsiniz? Alarak rahatlıkla gösterebilirsiniz bu ifadeleri. Evet, bunlar zaten çok kolay şeyler. Sizlerin de çok kolay yaptığı şeyler zaten. Onun için hızlı bir şekilde ilerledim. Evet, önüme bir çizgi grafiği geldi. Bu örneği çözelim. Aşağıda Balıkesir ve Çanakkale illerinin bir haftalık hava sıcaklıkları yukarıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bak bu tür soruları lütfen iyi oku. Yanlıştır demiş, altını da çizmiş, ona dikkat. Cuma günü iki ilin sıcaklıkları farkı 4'tür. Hemen bakalım Cuma. Neredesin Cuma? İşte burada. Birinin Cuma'daki sıcaklığının kaç olduğunu söylerim çocuklar. Birinin Cuma'daki sıcaklığı 3. Yukarıya çıktım. Diğerinin sıcaklığı da kaçtır? 7. Bunların farkı 4 mü? Evet. O zaman demek ki A şıkkı doğrudur diye söylerim. Balıkesir'in bir haftalık sıcaklık ortalaması Çanakkale'nin bir haftalık sıcaklık ortalamasından yüksek. O zaman hadi gelin Çanakkale'ye bakalım. Ortalama almam gerekiyor. O zaman 9'u aldım. Sonra 8'i aldım. Sonra bir daha 8'i aldım. Bak buradan devam ediyorum. 5, sonra 5, sonra 3. Cumartesi pazara geldim. 6 ve 4. 6, 4. Ve bunları kaça bölmem gerekiyor? 7'ye bölmem gerekiyor. Sonra gideceğim Balıkesir'e. Balıkesir'de başlangıçta 5 var. Sonra 7'ler var. Bak 4 kere 7'den istersen hiç uğraşmayalım. Hemen buraya 4 kere 7'den 28'i yazalım. Sonra 1, 3, sonra da 1'den bir tane de kaç ekleyelim? 4 ekleyip bunu da tekrar 7'ye bölelim. O zaman Buradaki ortalamaları görmemiz gerekiyor. Hadi toplayalım. 9, 17, 25, 30, 43. 43 bölü 7 burasıdır. 28, 32, 37 bölü 7. Şimdi 37 bölü 7, 7 kere 5, 35 olduğu için aslında bu, özür şuraya aşağı yanlış yazdık. Yanlış kalmasın. Bölü 7 diyecektik. Bölü 7'yi hemen buraya alalım. Buradaki ifadeye baktığınızda aslında 7 kere 5 35 yapacak. Burası nedir? 5 küsürdür. Bu 46 kere 7 42'dir. Bu 6 küsürdür. O zaman Çanakkale'nin ortalaması daha büyüktür. Ne diyordu? Balıkesir'in bir haftalık sıcaklık ortalaması Çanakkale'nin bir haftalık sıcaklık ortalamasından yüksektir diyordu. Demek ki bunu yanlış söylemiş. O zaman demek ki cevap B seçeneği olmalıdır. Evet, devam edelim bakalım. İsterseniz diğer şıklara da bakalım. İki il arasındaki sıcaklık farkı en az olduğu günler salı ve çarşambadır. Hemen bakalım. Bak salı ve çarşambada aralarında ne kadar sıcaklık farkı var? Biri 8 iken birisi 7, 1 olduğu için demek ki bu da doğrudur. Balıkesir'de hava sıcaklığı 4 gün aynı kalmıştır. 1, 2, 3, 4 gün aynen 4 gün aynı kalmış. Bak bunlar da doğruymuş. Demek ki B seçeneği yanlış olmalıymış. Evet, devam ediyoruz. Sütun grafiğine geldik. Yatay ve dikey eksenlerdeki verilerin birbirine göre durumlarının sütunlarla gösterilmesine sütun grafiği denir. Sütun grafiği her bir verinin diğer verilerle karşılaştırmasında kolaylık sağlar. Bak, karşılaştırma. Değişimleri takip etmede çizgi grafiği, verileri karşılaştırmadaysa her zaman sütun grafiği kullanılır. Bak sütun grafiği ne kadar kolay karşılaştırma sağlıyor. Öğrenciler var, isimlerini yazmışlar. Onların da çözdükleri soru sayısı. Bak mesela bakar bakmaz en az soruyu Yağmur'un çözdüğünü, en çok soruysa Ömer'in çözdüğünü buradan kolaylıkla görüp birbirleriyle ne yapabiliyorsun? Karşılaştırabiliyorsun. Çözdükleri soru sayılarına göre de sıralayabiliyorsun. En az soruyu Yağmur çözmüş, sonra Arda çözmüş, sonra Naz çözmüş, en çok soruyu da Ömer çözmüş diye onları birbirleriyle karşılaştırabiliyorsun. Evet, şimdi hikayemize devam edelim. Bakalım buradan ne olacak? Evet, hemen grafiğimiz geldi ekrana. Hadi bunu artık biz de bir sütunla oluşturalım. Neymiş? Bir sınıfta bulunan öğrencilerin tuttuğu futbol takımları. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve diğer. O zaman bak ben de hemen şuradan sütun seçiyorum. Burasını Galatasaray'a ayırdım. Burayı Fenerbahçe'ye ayırdım. Burayı Beşiktaş'a ayırdım. Burayı da diğere ayırdım. O zaman bak hani bize kolaylık sağlasın diyordu ya. Sen istersen burayı böyle 2, 4, 6, 8, 10 seçerek rahatlıkla bu grafiği çizebilirsin. Hani 1, 2, 3, 4, 5 deseydim grafik daha büyüyecekti ama şu anda kolay kıyaslarız. O zaman hemen Galatasaray'dan 10. Demek ki bak buraya böyle bir tane kutu şöyle Galatasaray'ı içine alacak şekilde yaptım. İşte bu. Sonra aynı hizadan neyi de içine alacağız? Fenerbahçe'yi de içine alacak şekilde ayarladık. Sonra gittik neye? 8 işte Beşiktaş burada, ona da geldik hemen onu da böyle 8 de içine aldık. Sonra 6 ile de diğere gittik. 6 ile de diğer işte burada. Bu da bizim istediğimiz sütun oldu çocuklar. İsterseniz hizalarına bunları böyle yapabilirsiniz. Bunlar da kareli kağıtlarda yapıldığı için aslında bizi üzmeden oluyor. İşte grafik bu kadar kolaydı deyip devam ediyorum. Bununla ilgili uygulamamızda ne varmış hemen bakalım. Yukarıdaki grafikte 3 farklı ürünün maliyet ve satış fiyatları verilmiştir. Hangileri doğrudur? Hangileri doğrudur? Doğru olanları bulacakmışız. Bak buna dikkat et. KVL ürünlerinin kar oranı aynıdır. Hemen bakalım bak ne bulacakmışım yalnız? Kar oranını bulacakmışım. Şimdi buna baktığında hocam K ne kadar kar yaptı? K bak şuradan baktığında 60'a aldı, 80'e sattı yani 20 lira. 100'e aldı, 120'ye sattı 20 lira. 120'ye aldı, 150'ye sattı 30 lira kar etti. Ama bak burada dikkat et, kar oranı diyor. Şimdi K için bakarsak o 60 liraya aldığı malda 20 lira kar ederken L ne yaptı? 100 liraya aldığı malda 20 lira kar etti. Buna baktığında bu 1 bölü 3 kar ederken bu ne kadar kar etmiş? 1 bölü 5 kar etmiş. Yani 5'te 1. Kar oranı aynıdır diyor. Sakın gaza gelme. Kar miktarı aynıdır. Onun için şu amca ne olur? Yanlış olur. En fazla kar bak en fazla kar miktarı M'dedir diyor. Evet hakikaten bak M'de 30 var. O zaman demek ki ikincisi doğrudur. Bu ürünlerden ikişer tane satıldığında 140 lira kar elde edilir. Çocuklar bakın hemen şöyle bir orantıyla devam edelim. 1, 2, 3 tane burada yazıyor zaten. Bunları topla kaç yapar? 70. Bir tanesinde 70 ise o zaman iki tanesinde kaç kar eder? 140 eder. Demek ki bu da doğrudur. O zaman benim aradığım cevap da 2 ile 3 olmalıdır.
Evet, devam ediyorum. Geldik daire grafiğine. Bu aslında geçen senenin konusuydu ama biz bir kere daha buraya aldık çünkü çok önemli. Şimdi bir araştırma sonucunda elde edilen verilerin daire dilimlerine ayrılarak gösterilmesine daire grafiği deniliyor. Yani burada hep neler var? Daire dilimleri var. Daire grafiği çizilirken her bir verinin bütün verilerin toplamına, yani bir verinin bütün verilerin toplamına oranı hesaplanıyor. Ve bu daire grafiğine yansıtılıyor. Yani 360 derecedeki durumu inceleniyor. O zaman senin unutmayacağın bütün hikayeye şuradaki vatandaşın kaç derece olduğu yavrum? 360 derece olduğunu sakın unutma. Bir veri grubunun bütün veri grubu içindeki oranını göstermek için de bu grafik en uygun grafiktir. Bak, eğitim harcamalarında 80, mutfakta, kirada, faturada ve diğerlerinin buradaki dağılımını bize göstermiş. Hadi gelin bu dağılım nasıl yapılıyor? Bunu bir kere de biz görelim ve anlatalım. Şimdi Hasan Bey'in bahçesinde 10 ceviz, 5 vişne ve 3 tane erik ağacı varmış. Hasan Bey'in bahçesinde bulunan ağaç sayılarının dağılımını daire grafiğine taşı diyor. Tamam. Şimdi küçük orantılar burada hep karşına gelecek. Bak şimdi sende 10, 15, 18 toplam ağacın var. Orantıya gideceksin. 18'de şu anda ceviz ağacı için 18'de 10'sa 360'da kaçtır diye soracaksın. Buradaki en önemli şey kat ilişkisi. Bak şimdi bu bunun kaç katı? Bu bunun 20 katı. O zaman demek ki bu da bunun 20 katı olmalı. O zaman bunun 20 katından demek ki buradaki soru işareti ne olmalı? 200 dereceye karşılık gelmeli. İşte bütün yapacağın şey bu. Mesela hemen gittin. Bak bu neyin içinde? Cevizin açısıydı. Şimdi vişnenin açısıyla ilgili konuşalım. 15 kaçtı burası? Özür. 18'de vişnemiz 5. 18'de 5 ise 360'da kaç dediğinde 20 kat. 20 katından 5 ile çarparsan demek ki bunu ne olur? 100 derecede buna karşılık gelir. O zaman artık buradan eriği otomatik olarak ayarlayabilirsin. Erik bak 200, 360. Demek ki erik de buradan 60 dereceye karşılık gelecekmiş. O zaman hemen buradan gittim merkez. Şimdi şöyle bir yerde bir duralım. Şöyle tam çizersem 180 olacak. Biraz daha büyük olsun. Bak burayı artık neyi için ayırdım? Burayı ceviz için ayırdım.
Sonra şöyle bölmüş olalım. Şuradaki açımız kaç derece olsun çocuklar? 60 derece. Kalan açımız da kaç derece olsun? 100 derece. İşte burası erik, burası ise vişne için olur diye söyleyebilirsin. Burası boş olabilir. Boş olanı da her zaman 360'a tamamlayarak kolaylıkla bulabilirsin. Lütfen unutma. Yani burada senin unutmayacağın şey bir daireye karşılık gelen parçanın 360 derece olduğudur. Evet, aşağıdaki daire grafiğinde bir çiftlikte bulunan 4 farklı hayvan türünün dağılımını göstermiş. Bakın açılar burada duruyor. Verilen bu grafikte çiftlikteki keçilerin sayısı tüm hayvanların yüzde kaçıdır? O zaman hemen kalemimi aldım. 143'ü aldım. 55'i aldım ve 90'ı aldım, topladım. Buraya ne geldi? 8, 9, 9 daha ne yaptı? 18 yaptı. Bir elde 288. Hemen gittim 360'tan 288'i ne yaptım? Çıkardım. 10'dan 8 çıktı. 2 kaldı. 15, 7, 72. Demek ki buradaki açılma kaç dereceymiş? 72. Şimdi artık küçük orantıyla devam edeceğiz. Çiftlikteki keçilerin sayısı tüm hayvanların yüzde kaçıdır? Şimdi ben şunu anladım çocuklar. 360'ta 72'ymiş. 360'ta 72 olan şey yüzde kaçtır? İşte bitti. Bak burada güzel bir sadeleştirmeyle bunun kaç katı olduğunu, 5 katı olduğunu anlarsın. Ya da bu da bunun 5'te biridir. O zaman 100'ü de 5'e bölersen 100 bölü 5'ten de aradığın cevap demek ki %20 olmalıdır diye söylersin. Evet, devam ettik. Şu kalemimizi hemen değiştirelim ve geldim. Evet, grafikler birbirinin içine girdiğinde nasıl çözerim parçasındayım. Ama burada bir özetle de lütfen şunu unutma diye ben bu notu tekrar buraya aldım. Arkadaş bak, daire grafiği bir bütünün parçaları hakkında bilgi verir. Sütun grafiği karşılaştırma yapar. Burada da çizgi grafiği sürekli değişimi takip eder. O zaman bütünün parçaları varsa daire grafiği, verilerin karşılaştırılması varsa sütun grafiği, sürekli değişimini takip etmek istiyorsan çizgi grafiği kullanmalısın bilgisi önemlidir. Şimdi bir de size son olarak şuradan grafikler iç içe geldiğinde ne yaparım kısmıyla ne yapacağız? Bir ilişki kurmaya çalışacağız. Bu örneği okuyalım. Bir mağazası, ayakkabı mağazasında en başta bulunan ayakkabı sayılarının türlerine göre, bak mağazada bulunan ayakkabıların türlerine göre dağılımı varmış birinci grafikte. Birinci grafikteki bilgimiz tamam.
Türlere göre dağılım. Anladım burayı. İkinci grafiği görüyor musun? Satılan ayakkabı türlerinin sayısı. Satılan ayakkabı türlerinin sayısı. Bu ayakkabı mağazasında satılmayan ayakkabı. Satılmayan ayakkabı 480 tane. Buna göre ayakkabı mağazasında satılmayan ayakkabıların türlerine göre dağılımı daire grafiğinde gösterildiğinde spor ayakkabının merkez açısını söyle diyorlar. Güzel. Şimdi bakın şu sütun grafiğinde satılan ayakkabılar yok muydu? Demek ki 100, 80 burada var. 40 da öbür tarafta var. 20 de öbür tarafta var. Ben bunları toplarsam 100, 200, 240 tane satılan ayakkabı varmış. Demek ki satılan ayakkabı 240. Çocuklar şimdi 480 tane de bak satılmayan ayakkabı var. O zaman 480 ile 240'ı toplarsam 0, 12, elde var bir 720. Yani 720 tane toplam ayakkabım varmış. Şimdi daire grafiğinde ne vardı? Mağazada bulunan ayakkabı türleri. Şimdi bunun %72'sini spor ayakkabıları oluşturuyordu. 360'ta 72 ise 720'de kaçtır diye sorarsam bu bunun iki katı olduğuna göre baktığında bu da bunun iki katından kaç tane olmalı çocuklar? 144. Demek ki 144 tane spor ayakkabım var. Peki şimdi geldim son orantıya. Bak buraya bakıyorum. Bu 144 ayakkabının kaç tanesi satıldı? 40 tanesi satıldı. O zaman 144'den hemen kaçı çıkarıyorum? 40'ı çıkarıyorum. 40'ı çıkarınca kaç kaldı? 104 tane satılmayan ayakkabı kaldı. Peki artık orantıyla bu işi bitiriyorum. Çünkü bak satılmayan ayakkabıların diyordu bana. Satılmayan spor ayakkabı. Satılmayan ayakkabı sayısı kaçtı çocuklar? 480'di. Şimdi 480'de kaçtır bu? 104'tür. 480'de 104 olan şey 360'ta kaçtır diye soruyor. Şu sıfırları hemen sadeleştiriyorum. 12'ye bölüyorum. 12'ye bölünce buradan 4, buradan 3 kalıyor. 104'ü de artık 4'e bölmem gerekiyor. 104'ü 4'e böldüğümde kaç kalıyor çocuklar? 26. Artık 26'yı da kaçla çarpmam gerekiyor? 3 ile. Demek ki 26'yı çarpı 3 dersem bu da beni nereye götürür? 78'e. İşte bu kadar. Demek ki aradığım cevap B seçeneği olmalıymış. Evet, bu ilişkilerle devam edeceğiz. Soru çözümünde tekrar buluşacağız. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi günler.